Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz bütçeye ilişkin açıklamalarda bulunuyor.
Yükselmesini öngörmekteyiz. Dezenflasyon süreci kapsamında uygulanan politikaların da katkısıyla ithalatta ılımlı eğilim devam etmektedir. Ayrıca enerji ithalatındaki azalma cari işlemler dengesine önemli ölçüde katkı sağlamış olup, cari işlemler dengesinde kaydedilen iyileşme dış finansman ihtiyacını azaltmaktadır. Küresel ölçekte enflasyonun düşüş eğilimi hız kesmiş, hizmet fiyatlarındaki katılık çekirdek göstergelerdeki iyileşmeyi sınırlandırmaya devam etmiştir. Bu görünüm dünya genelinde enflasyonist risklerin yukarı yönlü seyrini sürdürmesine neden olmuş. Ayrıca son dönemdeki jeopolitik gerilimler, tedarik zincirlerindeki kırılganlıklar ve ticaret politikası belirsizlikleri birçok gelişmiş ve gelişmekte olan ülkede para politikası normalleşme sürecini geciktirmiştir. Buna karşın ülkemiz 2024 yılı Haziran ayından itibaren başladığı dezenflasyon sürecini güçlü ve kararlı şekilde sürdürmektedir. 2025 yılı Eylül ayındaki geçici aylık yükselişte belirleyici olan dönemsel etkilerin azalmasını ve enflasyonun ana eğiliminde dezenflasyonun sürmesini bekliyoruz. Para ve maliye politikaları ile yapısal dönüşümleri içeren bütüncül programımız çerçevesinde dezenflasyon sürecini kararlılıkla sürdüreceğiz. Aynı zamanda uygulamakta olduğumuz arz yönlü tedbirlerin de etkisiyle 2026 yılı sonunda tüketici fiyat artışının %16 oranında gerçekleşmesini beklemekteyiz. Para politikasında korunan sıkı duruş, maliye politikasının tutarlı ve disiplinden taviz vermeyen çerçevesiyle öngörülebilir politika adımlarımızın sağladığı güven ortamı sayesinde enflasyonla mücadelemiz kararlılıkla devam edecek, fiyat istikrarı sağlanarak tek haneli enflasyon oranlarına kalıcı biçimde ulaşmak temel hedefimiz olmaya devam edecektir. Bu dönemde toplam talep koşullarındaki dengelenmenin enflasyondaki düşüş sürecine katkı verdiği desteğin korunması sağlanacak, arz yönlü politikalarla üretim kapasitesi güçlendirilecek, yatırım ortamı iyileştirilerek verimlilik artışı teşvik edilecektir. Böylelikle büyüme kompozisyonu dengeli bir yapıda devam ederken dezenflasyonla uyumlu, sürdürülebilir ve kapsayıcı bir ekonomik büyüme patikasında ilerlememiz sağlanacaktır. Kıymetli vatandaşlarımız, değerli basın mensupları, Bütçe kanun teklifimiz kamuya ait harcama tavanları ve gelir kalemlerine ilişkin tahminleri içerecek şekilde hazırlanmıştır. Bu çerçevede sizlere 2026 yılı bütçe teklifimize ilişkin temel rakamları vermek istiyorum. Ancak bu temel rakamları verirken bu yılın ve gelecek yılın toplam milli gelir büyüklüğünü de aktarmak istiyorum. Belki mukayesede yardımı olur diye. 2025 yılında bu yıl sonu itibarıyla milli gelirimizin, bu yıla ilişkin milli gelirimizin 62,2 trilyon lira olmasını bekliyoruz. Gelecek yıl yani 2026 yılında ise Türkiye'nin ekonomik büyüklüğü 77 trilyon liraya ulaşmış olacaktır. 2026 yılı merkezi yönetim bütçesi kapsamında 228 kamu idaresinin bütçesi bulunmaktadır. 2026 yılında bütçe gelirlerinin 18 trilyon 929 milyar lira, bütçe gelirlerinin ise 16 trilyon 216 milyar lira olacağını öngörmekteyiz. Yani bütçe harcamaları 18 trilyon 929, gelirleri ise 16 trilyon 216 milyar lira 2026'ya ilişkin. Bu gelirlerin alt kalemlerini şöyle sıralayabilirim. Gelir vergisi 3 trilyon 517 milyar lira. Kurumlar vergisi 1 trilyon 613 milyar lira. Özel tüketim vergisi 2 trilyon 532 milyar lira. Katma değer vergisi 3 trilyon 993 milyar lira. Diğer vergi gelirleri 2 trilyon 128 milyar lira. Vergi dışı gelirler ise 2 trilyon 433 milyar liradır. 2023 yılında yaşadığımız tarihimizin en büyük depremi sonrasında bölgenin yeniden imarı ve depremin etkilerinin ortadan kaldırılmasına yönelik harcamalar nedeniyle bütçe açığının gayri safi yurt içi hasılaya oranı %5,1 olarak gerçekleşmişti. Deprem harcamaları hariç tutulduğunda ise 2023 yılında bu oran %1,6 seviyesinde olmuştur.